Evet arkadaşlar. Oğlum siktir git ya. Müşteri gel artık. Bu benim ilk oyunum arkadaşlar. Neymiş, yeni bir pizzacı mı, hem de benim çöplüğümde. Neye bulaştığını farkında mısın? Olur mu böyle? Siktir git lan. Tabii ki de olur oğlum. Ne dedim sonra pizza vermeyi. Siktir git. Yavşak. Yapak lan. Gel. Gel lan. Üçünü. Oğlum tamam tamam. Tamam. Aynen böyle. O sağ yeter. Çok koydum da piçe. Dur lan çizeyim de. Lan. Tamam yeter. Siktir git. Gel aga. Lan gel lan. Gelmiyor oğlum lan bu piçe. Oğlum hadi sene. Tamam. Sikerim ben ana. Ya ben bu yavşakla uğraşmayacağım. Oyun benim elimde kalacak. Tamam. Veremem oğlum para, siktir git. Gel artık. Tamam. Aa, ne yaptın sen? Dur az bekle. Hemen piç tadını alamazsın çocuğu. Biraz daha da bekle şerefsiz, tadını alamazsın o çağın çocuğu. Ha, şimdi göreceğiz. Tamam mı lan? Oça. Ne oldu? Siktir git, mükemmel ne diyorsun orospu çocuğu? Hayır ya. Ha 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 ha. Tamam, yeni bir pizza açılımı görmek güzel. Peynirli pizza deneyebilir miyim? Eğer altı dilime bölebilirsen saat olur. Ne? Tabii ki de olur reis. Altı dilime bölek yavşan pizza parayı verir mi acaba? Peynirli adama benziyor. Bunu belli olur zaten adam. Şimdi ben Adama benziyordun çünkü yoksa yoksa bizi biliyorsun anası arıyorum. Şurada olsun kardeş. Para aha. Aha buradayız. Şu köşeye gidelim. Oğlum gel altı dilime bölerim bak, sen adama benziyorsun yoksa bak biliyorum benim, beni biliyorsun ama. Ne pizzaydı? Amına. Oğlum bak iyi çocuğa benziyordun yoksa vermezdim bak. Oğlum hani silahımı getir bu adam aklıma. Nasıl gidiyor? Basit tutalım ve hamura hiçbir şey koymadan fırına verelim. Ayrıca kesmeye de gerek yok. Ne? Tamamdır. Ama aa kesme bak kes. Sen kötü kadına benziyorsun yoksa. Tamam yeter bu kadar. Ortasını da şu. Tamam. Siktir git. Tamam oğlum. Yani ilk açıldık diye parayı kesmemiz lazım. Aga o kadar malzemeye para verilmez biliyor musunuz yani? Fakirik biraz, altmış dört dolarımız var ama. Aa, dur senin için kesme deyince keseceğim amına koyayım. Tamam. Dur abi. Hem bu domates sosu hiç beklemediğim şeyler. Yine de teşekkürler. Yüzünü sikerim. Bak sikerim belanı. Bana koydum o topu. Ne? Hamur, sos ve peynir. Siktir git piçe benzediğin için. Aynı göt veren gibi oldu. Hayır ya. Dur sen sadece sos ve peynir istiyorsun. Senin amına koyayım. Hayır ya. Ne oluyor lan? Dur dur dur, bunu gördük. Tamam bir şuradan gelelim. Siktir git. Amına koyayım. Ya hamur parası da verdirtmezsin bize. Kalk ayağa. Yeter bu kadar. Bu çocuğu şansı piçmiş. Aynı piçe benziyor var ya. Bak sana şöyle bir dilim yeter. Tamam. Bu kadar da aynı erkeğe benziyor. Oğlum o burun ne lan?
Keşke üzerinde he he fazla sos olsaydı. İçinde biliyorsun. Sik. O siktir git. Oğlum sen transa benziyorsun. Tam verek o para eksik amına. Bu ne lan? O Dünya Pizza Derneği D P T'den selamlar. Pizzanın mükemmel dünyasına hoş geldin. İşte sana bir MyPad. Bununla dükkanını büyütmek için ödüller kazanabileceğin uluslararası pizza yarışmalarına, yarışmalarına katılabilirsin. Keyfini çıkar. En içten dileklerimizle D P T kim abi? Sevgiler falan diyor. Bu ne? Buna başarıma gerek. Kabul ettik. E. E. Nasıl? Şuradan şunu alalım. Tam gidebilirsin. Amına koyayım. Müşteriyi kaçardı senin yüzünden orospu. Arkadaş. yirmi beş dolar kazandık. Sucuklu. Sonraki güne geçelim arkadaşlar. Pizzanın içinde pizza kelimesi yok. Neden umursamalısınız? Bunu kim? Cevabı sizi şaşırtabilir. Bir başka haberimizde dört malzeme festivalleri yaklaştıkça milliyetçi müşteriler midelerini muhteşem mezeler için hazırlıyor. Şehirde yeni bir pizzacı açıldığına dair yerel bir ihbar aldık. Pizza dünyasına hoş geldiniz. İşten sonra bir dilim yapmak için hazırlanıyorum. Her nerede yaşanıyor ve yaşatılıyorsa iyi pizza güzel pizza. Daha sonra amına koyayım izleyemem hiç reklam çekemem. Oğlum para kazanmamız lazım, bana izlettiğiniz reklama bak ha. Dur. Tamam. Peynirli pizzalar iyi güzel de. Benim gibi birinci ligde oynamak işlenmiş etler bulsalar. İşlenmiş etler ne güzel de tabii ki sucuk tabii. Görelim bakalım. Siktir git orospu çocuğu. O bıyıklarını alır var ya götün. Ağzımı açtırıyorum videodayız ya. Ya evet, sucukta peynir ve sos da var. Çaylak altı iş dilim bebek dilimleri görmek istemiyorum. Siktir git. Senin için bebek dilimleri yapmaz mıyım lan ben? İlk domatesler alacağız. Yoksa az koymamız lazım. Şöyle ortaya. Şöyle. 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 Amına koydum. Sucuğu da bir tane koyasım geldi. Dur. Dur. Nasıl çekiliyor? Çek. Tamam siktir git yeter. Bak müşterim olmasın sabit edemem müşterimsin amına koyduğumu top. Evet.
Bebek diyenler istemiyordu yani. Gel sen. Çok büyük oldu senin için. Dur şu da çok büyük oldu. Dur ilk şuradan kesek ya. Şunları bir gözümün önünden alalım. Evet. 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 Dur. Şu çok büyük senin için. Şunu da keseyim. Başka büyük kaldı mı la? Tamam, siktir gidebilirsin. Amına kodumun topu. O bıyıklar, o mor dişlerine boğasım geliyor. Dermiş. Çok komiksin ya, yarrağımın kafası. Ama çocuklar yeni mi geldi? Çok taze görünüyorlar. Benim için onları bir pizzanın üstüne koyar mısın? Bak sen iyi çocuğa benziyorsun. Önceki gün geldin. Yetişemedin ama olsun ya. Yapacağım ben. Bak bu senin iyi kalpliliğindir ya. Tamam. Evet. Ne bu? Ne istemişti? Ha işte. Çocuklar yeni mi geldi? Çok taze görünüyor onlar. Benim için bir pizzanın üstüne koyar mısın? Yani sucuklu kaşarlı mı? Senin gibi kaşarlı mı? <laughs> Senin gibi kaşarlı. Tamam. Koy. Abi biraz domates mi? Sen sucuklu istemiştin. Siktir git. Ya da dur ya, sen iyi çocuksun dur. Bir tane ortaya koy senin için bak bak senin için bak. Sen kalbim bak şuralarımda. Tamam. Bunu iyi kesek ya, bu iyi çocuğa benziyor. O yamuk oldu biraz, pardon. Dur sekize mi bölsek? sekize böldüm, tamamdır. Oğlum peynirli demedin ki. Üzerinde sos olmayan peynir. Oğlum para lazım ya. Bence de taşak geçmeyi bırakak. Lütfen peyniri kenarına kadar üzerinde olmalı. Tamam abi. Senin için yapacağım. Güzel. Abi domates ekliyor muyduk? Hmm, ekledik ya. Bak senin için doldurdum. Yavşağa benziyor ama para lazım ya bize bize. Sucuklu doldurduk abi. Bence de. Oğlum bak senin için doldurdum bak şerefsiz. Gel babuş. Senin için Altıya da böyle hadi bak bak bak. Bana özel bak bak bunu kimse yapmıyor lan. Tamam mı? Bak beğenmezsen sülaleni sikerim. Piçe bak la. O kadar peynir doldurduk amına koyduğumu çocuğu. Sucuklu pizzadan daha güzel bir şey düşünebiliyor musun? Düşünüyorum. Kaşarlı pizza. Neyli istemişti? Ee, bir sucuklu pizzadan daha güzel bir şey düşünebiliyor musun? Kaşarlı düşünüyorum. Ama sana kaşarlı yapamam ki. <laughs> Sen kaşarsın zaten babuş. <laughs> Tamam. Ye. Abi biraz bak. Sen kaş. Yok, sucuklu seviyorsun lan. Hadi bak çok iyi para la para lazım olmasa sana o kadar koymam ama para lazım amına koydum çocuğu. Tamam mı? Biraz peynir de serpiştir. Tamam yeter. Senin için bu böyle fazla amına koyayım ama kaşar biriktirdik, bize seksen verdi göt. Dostum. Gel. Gel. Dur sen, sen de keseceğiz. Okey. Tamam mı? Kabul edilebilir ama keşke üzerine biraz daha. Siktir git. Orospu çocuğu. Dur bir de ne var? Oo. Çekil babuşko. Evet. Tamam. Para kazandık mı la? Kaç lira kazandık la? Arkadaşlar gün üç. Nereye giriyoruz oğlum? Ne? Evet arkadaşlar bir olay oldu. Reklam çıkmasa kesmezdim. Orospu çocuklar reklam çıkartıp çıkartıp duruyorlar. Sonraki gün. Oy. <laughs> Hala yemeği düşünüyor musun? Bilim insanları peynir içinde ineklerin midesinde yaygın olarak bulunan bir kimyasal keşfetti. Ney? Süt mü? Recep Aliyette Pizzaramasi Faka Sixo beş bin malzememizden birini deneyin ve bize hangilerinin güzel olduğunu söyleyin, biz karar veremedik de. Lan bu piç bizim yanımıza Çalışan değil mi lan? Vay orospu çocuğu. Bekle oğlum, seni geçmem mi ben? Tamam bekle bekle. Bekle. Sen nerede yaşanıyor ve işletiyorsa iyi pizzalar güzel pizza. Yok almayacağım. Ya. Daha sonra kardeşim. Ne? Oh başarım almış ya. Ne yap? Çıkalım. Görev. Görev. Üç oyun zamanı oyuna gir. Oyuna gün. Tamam siktir git. Bu küçük korkunç pizzacının çoktan kapanmış olmasını beklerdim. Yarı yarıya pizza yapmaya başladın mı bari? Lan siktir git, biz senden, ben senden daha iyi yapıyorum orospu çocuğu. Bir de laf ediyor geliyor ya. Seninki lan o korkunç pizza. Yoksa sen pizzalarına sucuk yerine eşek eti mi koyuyorsun? <laughs> Evet evet. En azından buradaki insanlar ne kadar parasız olduğunu fark etmişsin. Bakalım nasıl ayırıyorsun o pizzaları, bir yarı peynirli yarı sucuklu yap da görelim. Ben sana ya, yarı şeyli yapayım mı? <laughs> Anladın. Evet, yarı sucuklu neymiş, yarı pizza. Hmm. Oğlum yapacağım bak. Bak, bak bizim pizzalarımızın iyi olması için sadece domates koyacağım. Bir de yarı kaşarlı demiştin. Ka yarı siktir git abi, yarı yeter sana. Ama sonra şuraya şöyle üç dört bir üç. Tamam. Tamam yeter, siktir git. Bak bu sefer senin için bebek pizza yapmayacağım. Bebek dilim de yapmayacağım bak. Bak kıymetimi bil yavşak. Evet. Bir. iki. Üç. Dört. Dön de götünü öp. Neymiş? Ya bu senin bıyıklarını, o kulaklarını ya. E işte fena değilmiş, fena değilmiş, fena değilmiş. Daha evet, fena pizza. Piçe bak lan. İyi günler, burada yarım ve yarım peynirli olduğunu görmek çok güzel. Yarı peynirli, yarı sucuklu bir pizza. Oğlum sen çok sosyete birine benziyorsun bak. Sen, bak seni alacağım. Bir domatesi bardak alıyoruz. Ben iyi çocuğa benzediğim için senin için güzel bir şey yapacağım. Allah gel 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 gel. Ama senin için bak farklı sucukları bir yerde bulamazsın. Anladın mı? Ha.
Gel. Aga gel. Bak senin için sucukları bol koydum, kıymetini bil yavşak. Tamam. Para da yüz dolar geçemedik oğlum, bu ne ya, fakir miyiz? Bu pizza benim gül gonca. Hmm. Sen de biraz et alabilir miyim? Sos veya peyniri unutma. Lütfen. Et mi? Et yok ki bizde abi. Et yok ki oğlum bizde. Oğlum bizde et yok ki. Oğlum ne? Küçül lan. Lan. Oğlum ne oluyor? Ya arkadaşlar pardon. Görüntü gitti am. Ne? Et yok ki bizde. He, mal sucuk desene. Daha yaşlanmış, altmış yaşına gelmiş. Bir gözün çukurda yavşak. Tamam. Şimdi ne? Teyze. Tamam gel buraya. Bir gözün var ya mezarda. Tamam senin için basıyorum. Bak öleceksin yakında, o yüzden benim pizzamı ye oğlum. Anladın mı beni? Tamam. Bak senin için torpilli koydum. Sana da torpilli koymasınlar. <laughs> Tamam yeter. Hmm, evet gel babuş. Gel. Bak senin için torpilli koydum Deze. Deze bak senin için torpilli koydum. Deze al. Al Deze.
Oh, baba da da.
Şimdi abi can teninin çok daha iyi olacağını umuyordum ama sadece biraz daha iyi. Şerefsizsin. O kadar sucuğu koydum. Peynir bitmiş, bu kadar fazla peynir bitmiş. Tamam kardeşim senin için. Aga tamam gel, domatesi eklemeyi unutmayalım. Domates sosu. Başladı. Bak senin için torpilli koydum. Sen gençsin, çok yemen lazım. Sen çok yemen lazım. Evet. Geçelim. Senin için bak para kazanmasam seni hiç yedirmem. Ben yerim hepsinden. Para lazım aga. Al. Senin çok yemen lazım. Oyunda kısa. <laughs> Ben sadece sucuklar için buradayım. Hamurun üzerine koy ve yuvarlamasına izin ver. Sadece sucuk mu koyayım? Her dilim için bir tane bir de ortaya. Al. Bir tane de torpilli koydum, kıymetini bil ya yavşak. Bu ne? Sen niye yala yala yala. Neyi yağlayayım oğlum? <laughs> Tamam. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün de videomuz bitti. Arkadaşlar hangi oyunların videosunu çekmemi istiyorsanız eee, yorumlara yazın işte. Bir de beğenin, abone olun. Bak bak sizi keserim bak, beğenip abone olun ha. Tamam arkadaşlar, hadi güle güle. Bye. Ama sakın gece uyurken yatağınızın altındaki canavara bakmayı unutmayın.